Önce sana babanla ilgili sorular soracağım. Önce senin adını öğrenebilir miyim?
Ela Seyhan.
Kaç yaşındasın?
7.
Peki Ela, şimdi sana babanla ilgili bir sorular soracağım. Baban sence hangi rengi çok seviyor?
Mavi.
Peki baban hangi hayvanı çok sever?
Balık.
Neden balığı sever?
Çünkü o pis değil. Hep suda yaşar, tüylü de değil.
Peki sence baban en çok babaanneni mi seviyor, dedeni mi seviyor?
İkisini.
Sence bir tanesini söyle bakayım.
İkisini.
Tamam, birini söyle. Atan söyledi, sen de söyle. Sence hangisini seviyor?
Atan ne söyledi?
Bilmem, sen söyle. Bir düşün bakalım. Sence hangisini daha çok, birazcık daha fazla seviyor olabilir?
Babaanne.
Babaanne mi? Neden?
Çünkü o hep yemek yapıyor.
<laughs> Peki.
<laughs>
<laughs> Baban en çok seni mi seviyor? Sence seni mi seviyor en çok?
İkimiz.
Seni sevmiyor mu en çok?
Seviyor.
En çok seni seviyor. Peki hiç söyledi mi sana en çok seni seviyorum diye?
Hı hı.
Gerçekten mi?
Evet.
Aa, ben onu bilmiyordum. Ne dedi?
En çok seni seviyorum. Hiç kimseye söyleme dedi.
Aa, tamam. Peki baban en çok evde ne yapar?
Ders yapar, oyun oynar.
Peki baban ne yaparsan baban sana kızar?
Yaramazlık.
Neyi mesela? Ne yaparsan kızıyor?
Bilmiyorum.
Peki baban ha.
Hep ben anne nerede kaldın deyince kızıyor.
Peki baban seni hiç dövdü mü? Dövmedi mi? Peki baban anneni seviyor mu sence? Beni seviyor mu?
Evet.
Peki ne yaparsan baban bana kızıyor? Ben ne yaparsam baban kızıyor bana?
Üstüm açık açık şeyler giyince.
Hmm. Peki babanla ne yapmak istersin?
Gezmek.
Başka? Başka var mı? <clears throat> Peki babanın en sevdiği arkadaşı kim?
Bilal amca.
<laughs> Peki baban bu sene babanın doğum günü biliyorsun. Babanın doğum günü kutlayacağız birazdan. Peki baban kaç yaşına giriyor?
Kaç yaşındaydı eskiden?
Bilmiyorum.
Kaç yaşındaydı anne söyle.
Bilmiyorum. Sence baban kaç yaşında görünüyor?
30.
30. Peki baban genç mi yaşlı mı sence?
Birazcık genç, birazcık yaşlı.
Yani orta yaşlı.
Hı hı.
Peki babanın hadi doğum gününü kutlayalım buradan.
Hı hı.
Hadi kutla bakalım.
İyi ki doğdun baba. İyi ki doğdun baba. Mutlu yıllar, mutlu yıllar, mutlu yıllar baba. Seni çok seviyorum.